Haftalık burç yorumlarımız sevgili aslanlar, yükselen burcu, ay burcu ve özellikle Aslan burcunda doğan kendi burcu aslan olanlar. Bir kere Venüs sizin burcunuzda. Daha eğlenceli, daha özel olmanız lazım bu ara. Çünkü aslanlar poh poho girdiği alanlarda böyle göstermeyi çok seviyorlar. Yani cazip burç bir aslan burcu, bayağı bir cazip ve tabii ki cazip olunca da bazı konularda kendini göstermezlerse olmuyor. Böyle gümbür gümbür sesleriyle, güzel saçlarıyla, alımlı halleriyle. Evet, Venüs, neden bunlar üzerinde duruyorum? Çünkü Venüs bu ara sevgili aslanlar sizin burcunuzda, çok daha fazla kendinizi ortaya çıkaracaksınız. Enerjinizi daha iyi göstereceksiniz ve kendinizle ilgili daha çok ortada cazibe rüzgarları estirirken alkış alacaksınız. Biraz güzellik merakınız artacak. Kendiniz için alışveriş yapacaksınız. Bir takım güzellik ürünlerine takılacaksınız. Evet, değişim yapmak istiyorsunuz ama çok dikkatli olun. Çarşambadan sonra çünkü bir Mars retrosu başlıyor. Sevgili aslanların o güzellik hevesi, kendileriyle ilgili yaşamak üzere oldukları o Venüs güzelliğini, hani güzelliğini arttırıcı olaylar maalesef maalesef sevgili aslanlar Mars Koç'ta retro yaparken bir duraksama oluyor. Ama bunun da güzel tarafları var. Uzun süredir yapmak istediğiniz o küçük planladığınız seyahatler de söz konusu ama tabii ki seyahatlere dikkat etmemiz lazım. Pandemi var, korona hortlaması var, var da var. Yani bu sene bizim burçlarımızın o keyifli, havalı haline maalesef korona izin vermeyecek. O güzelim isteklerimiz, o güzelim özelliklerimiz sanki yarım kalacak. Yarım kalması da güzel aslında. Kendi içimize döneceğiz. Kendi içimizde şimdiye kadar keşfetmediğimiz yeteneklerimiz ortaya çıkacak. Farklı olgular çıkacak. Hani vardır ya arkadaşlar, ben neymişim? Aa, bu yeteneğimi de hiç bilmiyormuşum. Ben bu konuda bayağı iyiymişim dediğiniz ve unuttuğunuz, hadi ben de artık bu olayı döneyim. Ben de artık uzun süredir böyle bir konu seçmek istiyordum kendime. Bu konu üzerinde ilerleyeyim, hobilerimi geliştireyim, kendime döneyim dediğiniz konular da çıkabilir. Yani Mars Retrosu sizin 9. evinizde ruhani taraflarınızı ve spiritüel taraflarınızı da ortaya çıkarabilir. Yani siz evrenle barışık halde ya da evrenin size şimdiye kadar sunup da bir türlü görmek istemediğiniz olgularla yüz yüze karşı karşıya geleceksiniz. İyi şeyler mi? Tabii ki iyi şeyler sevgili aslanlar. Kim istemez ki Evrende o beklediği, unuttuğu ya da artık olmaz dediği şeylerin ortaya çıkmasını, işte Mars retrosu, birazcık enerjiniz bölünmüş durumda olabilir. Hani yurt dışı seyahatleriniz biraz engellenmiş olabilir. Ona dikkat edin. Hani böyle uzak yolculuklarla ilgili hayalleriniz, Mars çünkü Mars 9. evinizde retro yapacak. Ama hiç önemli değil. Venüs sizi arkadan destekliyor zaten. Hani karşınıza ne tür olumsuzluk çıkarsa çıksın, boş ver, sen iyisin bu ara, fena değilsin. Bak ben seni aşk konusunda, duygusallık konusunda, alışveriş konusunda, kendini güzel ve iyi hissetme konusunda gayet güzel destekliyorum. Boş ver, Mars'ta retro yapsın gitsin falan diyebiliyor. Yani sevgili aslanlar, bir yandan Mars'ın retrosu yabancı ülkelerle ilgili konularınıza ket vururken diğer taraftan Venüs sizi kendi alanınızda sallıyor, güzelleştiriyor, sizi üzmemeye çalışıyor. Bu arada sosyal ilişkilerinizi de gayet iyi. Minik yolculuklar, küçük küçük böyle iletişim konularda o minik iletişimlerin başarıya ulaşması, enerjinizin bir tık daha yukarılara çıkması, bunlar güzel, olumlu ve iyi şeyler. Yani sevgili aslanlar, yapacağınız tek şey bu ara özellikle duygusal ilişkilerinize dikkat edin. Tabii ki Uranüs çünkü kariyer evinizde, aile evinizi zıt olarak etkiliyor. Tabii ki uzun süredir istediğiniz o işinizle ilgili fırsatlar, Mars'ın Koç'ta retro yapması ve Uranüs'ün retro yan yana iki evde retro yapması sanki bazı iş konularınıza blokaj getirirken başka iş fırsatlarını da, unuttuğunuz fırsatları da karşınıza çıkarıyor. Yani sevgili yengeçler, bu hafta kendi kendinizi mutlu edip diğer konulara kulağınızı tıkarsanız her şey sizin istediğiniz gibi olacak.